Ada. Ne oldu biliyor musun? Babam gözlerini açtı. İyileşecek yani.
Gerçekten mi? Çok sevindim Rüzgar Bey.
Ada şu Rüzgar Bey lafını artık bıraksak mı?
Tamam Rüzgar Bey.
Ya. Ağladın mı sen?
Yok, ağlamadım.
Gözlerin öyle söylemiyor ama. Bak bakayım bir. Ağlamışsın işte. Kim üzdü seni? Annem mi bir şey yaptı? O zaman dayın. Tamam. O zaman madem öyle bu sefer sıra bende.
Ne sırası?
Moral, motivasyon, destek sırası. Ben babama üzgünken bana sen moral vermiştin. Sen kaldırdın beni ayağa. Evet. Söyle bakalım ne yapabilirim senin için?
Hiçbir şey. Yani sağ olun ama yapabileceğiniz bir şey yok. Galiba benim kaderim bu. Hiç mutlu olamayacağım.
Oo. Ada bu biraz ağır olmadı mı? Senin daha yaşın kaç?
Öyle ama. Ben neden mutlu olamıyorum? Hayat neden bana böyle davranıyor? Burama kadar geldi. Ben yeter artık diye bağırmak istiyorum ya.
Tamam o zaman. Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Her şeyi de sorma Ada. Hadi yürü. Ada. Hadi çık yukarı.
Ne?
Hadi yukarı çık. Ben artık mutlu olmak istiyorum de. Kendine bir söz ver ve avazın çıktığı kadar bağır.
Yok, yapamam ben, istemiyorum.
Ya senin mutlu olmaya hakkın yok mu? Ha? Sen hep böyle ağlayacak mısın yani Ada? Yazık değil mi sana?
Ama...
Aması maması yok. Mutlu olmak istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum.
Tamam. O zaman yukarı çık ve avazın çıktığı kadar bağır. Ben artık mutlu olmak istiyorum de. Tamam mı? Ada hadi.
Ben artık mutlu olmak istiyorum. Hadi. Hadi. Duyamıyorum seni. Evet.
Ben artık mutlu olmak istiyorum.
<laughs> Evet. Hayır, duya daha fazla.
Ben artık mutlu olmak istiyorum.